İlk kartımızı çekiyorum ve işte geldi. Değnek Kraliçesi. Şu an ekranda gördüğünüz bu kart tam anlamıyla aslan enerjisini yansıtıyor. Değnek Kraliçesi tutku, yaratıcılık, canlılık ve öz güvenin simgesidir. Bu kart bugün sizin için enerjilerin çok güçlü olduğuna, yaşamınıza adeta bir sahneye çıkar gibi çıkmanız gerektiğine işaret ediyor. Kendi ışığınızla çevrenizi aydınlatacak, liderlik vasfınızı ortaya koyacaksınız. Şimdi bu kartın gününüzü aşk ve ilişkiler, para ve kariyer ile ruhsal gelişim açısından nasıl etkileyeceğine birlikte bakalım. Aşk ve ilişkilerde Değnek Kraliçesi çekim gücünüzün dorukta olacağını gösteriyor. Eğer kalbiniz boşsa çevrenizde adeta fark edilmemeniz imkansız. Sizin enerjiniz etrafınızdakilere güven ve hayranlık duygusu veriyor. Devam eden bir ilişkiniz varsa partneriniz sizin liderliğinize, sıcaklığınıza ve ilham veren tavrınıza bir kez daha hayran kalacak. Küçük bir sürpriz, yaratıcı bir buluşma planı ya da cesur bir konuşma ilişkinizi daha tutkulu bir noktaya taşıyabilir. Aslan burcu olarak duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Bugün partnerinizle aranızdaki ateşi yeniden yakabilirsiniz. Para ve kariyer alanında ise Değnek Kraliçesi iş yerinizde bir lider olarak ışık saçtığınızı söylüyor. Belki bir projede öncülük edecek, belki de yeni bir fikirle öne çıkacaksınız. Finansal anlamda atacağınız cesur adımlar destekleniyor. Bir zam istemek, kendi işinizi kurmak ya da yeni bir projeye başlamak için doğru gündesiniz. Cömertliğiniz ve paylaşma isteğiniz çevrenizde büyük saygı uyandıracak. Unutmayın, sizin karizmanız ve azminiz başkalarına da ilham veriyor. Şimdi Değnek Kraliçesi'nin bu enerjisiyle güne başladık. Peki, bugün odaklanmanız gereken asıl alan ne olacak? Hangi konuda dikkatli olmalı, nereye yönelmelisiniz? Şimdi ikinci kartımıza geçelim ve günün sıradaki mesajını birlikte çözelim. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum ve kartımızı açıyorum. Vay canına! Karşımıza çıkan kart Kupa Dörtlüsü. Gerçekten şaşırtıcı çünkü bu kart tam da günün enerjisiyle bağlantılı bir derinlik sunuyor. Hepimiz bazen ilerlemek için içsel bir motivasyon ararken Kupa Dörtlüsü ortaya çıkıp bize durup düşünmemizi, hayatın akışını ve hislerimizi sorgulamamızı hatırlatıyor. Bu kart şunu ifade ediyor. Şu anda önünde yeni olasılıklar var fakat sen belki de geçmişin ya da mevcut durumların etkisiyle bu fırsatları göremiyor olabilirsin. İçsel bir sorgulama, belki de kısa bir duraksama zamanı. Fırsatlar gözümüzün önünde ama onları fark etmek için bakış açımızı değiştirmemiz şart.
Aşk ve ilişkiler alanında kupa dörtlüsü duygusal konularda rutinleşmeye, belki de ilişkide monotonluğa işaret ediyor. Aslan burcu olarak sen genellikle tutkunu, gösterişini ve sevgini doyasıya yaşamak istersin. Ancak bazen karşı tarafın heyecanı senin kadar yüksek olmayabilir. Eğer ilişkinde bir durgunluk hissediyorsan, belki de karşındaki kişinin duygularını küçümsüyor ya da aranızdaki enerjiyi görmezden geliyorsun. Kupa dörtlüsü burada sana diyor ki, duygusal iletişime odaklan, karşının sana sunduğu küçük ama değerli işaretlerin farkına var. Belki partnerin seni şaşırtmak için küçük bir mesaj attı ya da ilgisini farklı bir şekilde gösterdi. Bunu hemen değerlendirme. Eğer yalnızsan, önünde sana sunulan yeni bir tanışma fırsatı olabilir ama sen benim tarzım değil diyerek hemen geçiştiriyor olabilirsin. Aslan burcunun gururlu ve dramatik yapısı bazen duyguları gereğinden fazla büyütebilir. İşte tam burada kartın mesajı devreye giriyor. Duygusal yeni fırsatları küçümsemek yerine onları görmeye çalış. Hem senin hem de karşındaki için ilişkide yeni bir canlılık mümkün. Yeter ki küçük olanı büyük bir sevgiyle kucakla. Para, finans ve kariyer konularında ise kupa dörtlüsü iş ortamında veya finansal meselelerde bir tatminsizlik hissine işaret ediyor. Aslan burcu olarak sen genellikle liderlik etmeyi, parlamak ve fark yaratmayı seviyorsun. Ancak belki şu anda mevcut işin seni yeterince motive etmiyor olabilir ya da potansiyelini tam olarak kullanamadığını düşünüyorsun. Bu noktada kupa dörtlüsü sana şunu söylüyor. Mevcut fırsatları tekrar gözden geçir. Belki gözünün önünde olan ama fark etmediğin bir proje önerisi ya da yeni bir iş bağlantısı var. Gururun yüzünden bu bana göre değil diyerek bazı kapıları kapatıyor olabilirsin ama kart sana diyor ki o anlık memnuniyetsizlik yerine sana sunulanı değerlendir. Kariyerinde yeni bir adım atmak için fırsatları baştan gözden geçir. İş arkadaşlarının fikirlerine açık ol. Finansal konularda ise yeni teklifleri veya gelir kaynaklarını küçümseyip reddetme eğiliminde olabilirsin. Bunun yerine cesaretini ve cömertliğini kullanarak yeni bir yatırım ya da işbirliği fırsatına şans ver. Ruhsal ve kişisel gelişim tarafında ise kupa dörtlüsü içsel bir doyumsuzluk ve arayış halini gösteriyor. Aslan burcu olarak sen genelde enerjik ve yaratıcı bir ruh halindesin. Fakat bazen dışarıdan gelen takdir ve ilgi azaldığında bir boşluk hissedebilirsin. Kupa dörtlüsü burada sana diyor ki, dışarıdan beklediğin onay ve alkış gelmediğinde içsel motivasyonunu bulmaya çalış.
Ruhsal olarak kendini geliştirmek için meditasyona, farkındalık uygulamalarına yönelmek, kendi iç sesini dinlemek sana iyi gelecek. Belki de son zamanlarda ilhamını kaybetmiş gibi hissediyorsun. İşte bu noktada durup nefes almalı. Küçük şeylerden mutluluk bulmayı öğrenmelisin. Hayatındaki minik gelişmeleri, basit güzellikleri ve sana sunulan içsel huzuru kabul ettiğinde aslında dışarıda aradığın alkışın kaynağını kendi içinde bulacaksın. Tüm bu alanlarda Kupa Dörtlüsü'nün mesajı ilk kartımız Değnek Kraliçesi ile muazzam bir şekilde örtüşüyor. Değnek Kraliçesi seni zaten cesaretle harekete geçmeye ve enerjini ortaya koymaya çağırmıştı. Şimdi Kupa Dörtlüsü ile birlikte bu enerjiyi kullanıp gözünün önündeki fırsatları küçümsememeli. İçsel motivasyonunu tekrar yakalamalısın. Aslan burcu olarak bazen liderliğini göstermek için büyük adımlar atmaya çalışırsın. Ama bugün sana sunulan küçük duyguları, minik fırsatları ve içsel gelişimleri önemsemen gerekiyor. Belki seni mutlu edecek şey sandığından daha basit ve daha yakınındadır. Şimdi tüm bu rehberliği yanında alarak üçüncü karta, yani günün asıl rehberliğine geçiyoruz. Bakalım güç kartı bize tüm bu duygu ve fırsatları nasıl birleştirecek? Hadi birlikte üçüncü kartımıza bakalım. Ve şimdi sıra geldi üçüncü kartımıza, günün asıl rehberliğine. Son kartımı sizin için çekiyorum. İşte karşımızda güç kartı. Gerçekten de bugünün enerjisiyle mükemmel bir uyum içinde ortaya çıktı. Bu kart size şunu söylüyor. İçinizdeki gerçek gücü, sabrı ve anlayışı kullanarak zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Tüm o yaratıcı enerjinizi ve liderlik özelliklerinizi dengeli bir şekilde kullanmanız gereken bir gün. Şimdi güç kartının özellikle ikinci kartımız olan Kupa Dörtlüsü'nde ortaya çıkan o duygusal durağanlık ve tatminsizlik konusuna nasıl şifa getireceğine bakalım. Aşk ve ilişkiler alanında güç kartı kalbinizdeki sevgiye ve anlayışa güvenmenizi tavsiye ediyor. Bugün ilişkilerde gururunuzla hareket etmek yerine partnerinizle empati kurmaya ve daha yumuşak bir yaklaşım benimsemeye odaklanın. Bir sorunu ya da yanlış anlaşılmayı güç savaşına dönüştürmek yerine sabırla ve iç huzurunuzla çözmeye çalışın. Sevgili Aslan, duygularını kontrol etmeye çalışın ama onları bastırmayın. Kendinizi olduğunuz gibi ifade ederken karşınızdakini de olduğu gibi kabul etmeye gönüllü olun. İçsel sakinliğinizle ilişkinizdeki dengeyi koruyacaksınız. Para, finans ve kariyer konularında ise güç kartı sahip olduğunuz liderlik vasıflarını doğru biçimde kullanmanız için bir fırsat sunuyor. Bugün maddi alanlarda fazla risk almaktan veya gereksiz acelecilikten kaçının.
Bir işte ya da projede ilerlemek istiyorsanız sabırlı olun ve kararlı adımlar atın. Özellikle finansal konularda içgüdülerinize güvenin, ani duygusal tepkiler vermekten kaçının. İş arkadaşlarınızla aranızda bir anlaşmazlık varsa otoritenizi bastırıcı şekilde değil, yapıcı ve uzlaştırıcı bir şekilde ortaya koyun. Unutmayın, gerçek güç sakinlikte ve istikrarda gizlidir. Ruhsal ve kişisel gelişimde güç kartı asıl meydan okumanın içinizdeki huzuru bulmak olduğunu vurguluyor. Meditasyon gibi içsel pratiklerle kendi benliğinizle barış içinde olun. Sevgili Aslan, kendinize karşı daha nazik olun, hatalarınızı bir eksiklik değil, büyüme fırsatı olarak görün. Egonuzu bir kenara bırakıp kalbinizin sesini dinlerseniz içsel olarak çok daha güçlenirsiniz. Bugün size önerim kendinizi olduğunuz gibi sevmeniz ve dışarıdan gelen eleştiriler karşısında sakinliğinizi korumanız. Gücünüz başkalarına karşı değil, kendinizi anlamakta ve dengelemekten geçiyor. İkinci kartımız Kupa Dörtlüsü ise 3 alanda sizi biraz daha içsel bir sorgulamaya davet ediyor. Aşk yaşamında, belki de son zamanlarda bir şeylerden tatmin olmadığınızı veya eski duygularınıza takılı kaldığınızı fark etmiş olabilirsiniz. Bu kart, mevcut durumunuzun dışındaki fırsatlara açık olmanızı ve kendinizi kapatmadan ilerlemenizi öneriyor. Kariyer ve maddi konularda ise yeni gelişmelere karşı isteksiz olabileceğiniz bir gün olabilir. Burada önemli olan mevcutun ötesini görebilmek ve küçük fırsatları değerlendirebilmek. Ruhsal ve kişisel anlamda ise bu kart rutinlerden sıyrılıp yeni bir bakış açısı kazanmanın tam zamanı olduğunu hatırlatıyor. Son kartımız güç ise tüm bu alanlarda size derin bir denge ve sabır tavsiye ediyor. Aşk hayatında ilişkilerdeki zorluklara karşı yumuşak ama kararlı olmak, kalbinizin gücünü ve anlayışını göstermek çok önemli. Para ve kariyer konularında karşılaştığınız baskılar veya stresler karşısında sabırlı ve istikrarlı kalmak, liderlik vasfınızı sakin bir güvenle ortaya koymak faydalı olacak. Kişisel gelişim ve ruhsal alanda ise güç kartı, iç sesinizi dinleyerek kendinize şefkat göstermenin, dürtüleri kontrol altında tutmanın ve kendi değerinizin farkına varmanın altını çiziyor. Genel olarak bugünün enerjisi Aslan Burcu'nun gururlu, yaratıcı ve lider doğasını hem aşk hem kariyer hem de kişisel gelişimde öne çıkarmaya çağırıyor.
Işığınızı paylaşmaktan ve kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Yaratıcı fikirlerinizi görünür kılın. İlişkilerinizde cömert ve sıcak olun ve kendinizle içsel olarak barışık kalmaya özen gösterin. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarınki açılımda Aslan Burcu'nun sezgisel tarafı hangi sürpriz gelişmelere kapı açacak? Birlikte göreceğiz. Enerjinizin gün boyu yüksek ve bereketli olmasını diliyorum. Işığınız daim.